Böbrek naklinin üstünlükleri daha önce de saydığım gibi kişinin zamanını kendisine ayırmasını sağlar. Daha sağlıklı, vücudun işleyişiyle daha uyumlu bir tedavi yöntemidir. Yani daha fizyolojik bir tedavi yöntemidir diyalize göre. Bunun dışında böbrek naklinden sonra insanların çocukları olabilir, erkek olsun kadın olsun çocuk sahibi olmalarında hiçbir sakınca yoktur. Sadece çocuk sahibi olmadan önce kadınların takibe gittikleri böbrek nakli merkezine, doktorlarına bu isteklerini bildirmeleri gerekme, gereklidir. Öyle ki kullanılan ilaçlarda bir takım küçük değişiklikler yapılarak gebeliğe uygun hale gelebilsinler. Bizim bu şekilde nakil olduktan sonra çocuk sahibi olan pek çok hastamız var. Böbrek nakli ama aslında hepsinden daha önemlisi gelişmesini henüz tamamlamamış çocuklar için çok önemlidir. Çocuklarda böbrek nakli kesinlikle gelişmeyi hızlandırmakta, normal sağlıklı insanlarla neredeyse eşit bir şekilde çocukların büyümesini ve erişkin bir insan haline gelmesini sağlamaktadır. Çocuklara, küçük yaşta son dönem böbrek yetmezliğine yakalanmış çocuklara eğer nakil yapılmazsa, diyalizle hayatlarını sürdürürlerse genellikle çocuklar büyümemekte, erişkin görünümüne hiçbir zaman sahip olamamakta, yirmi yirmi beşli yaşlarına gelmelerine rağmen ilkokul çocuğu görünümünü korumaya devam etmekteler. Ee, bu yaşlarda bile nakil yapıldığı anda büyüme ve gelişme başlamaktadır. Hatta boy bile uzamaya başlamaktadır. Bu bakımdan çocuklarda nakil her şeyden daha önemlidir.